Dışarıda konserler.
Evet, herkese selam, ben Deniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine bir ders çalışma günlüğü. Ve saatlerimiz 11.30 oldu. Bir şeyler yiyip yatacağım. Bugün güzel çalıştım ama yarını sizle vloglamak istiyorum. Yarın dışarıda çıkacağım. Ve güzelce ders çalışacağız umarım birlikte. Evet, şimdi plana gelecek olursak her gün sosyal denememizi çözmeye gayret ediyorum. Yani çalışıyorum. Günde 3 tane, 2 tane olsun. Bundan çözeceğim. Daha sonra yarınki ödevimiz bu YDS ama ben hala çözmedim. Yarın erkenden bunu hemen çözmem gerekiyor. Sonra klasik Türkçe ve matematik. Sonra bu kitapta çok az bir yerim kaldı. Bunu halledeceğim. Bir iki tane makale çözeceğim. Daha sonra buradan da kaldığım yerden itibaren artık ne kadar ilerlersem devam ederim. Öyle bakalım. Bu arada gördüğünüz üzere saçımda bir değişiklik var. <laughs> Fark ettiyseniz. Dün saçımı boyadım. Şu an fark edilmiyor olabilir çünkü akşam işi. Her neyse, o zaman dün çektiğim videoyu izleyin siz. Ondan sonra da sabah olsun. Evet, ben şimdi dışarı çıkıyorum. Arkadaşımla buluşacağım. Bir şeyler yapacağız. Öyle bakalım. Belki boya da bakarım indirimde varsa. Çünkü saçım kızıldı. Belki görünüyordur şu an ama aktığı için boyamak istiyorum da bakalım. Öyle. O zaman belki, hatta belki, ay konuşamadım. Gelince belki size de boyayabilirim. Olabilir. Bu güzel bir fikir. <laughs> Evet dostlar, şimdi birlikte saç boyuyoruz. Kaç aydır dibim gelmişti yani. Uçları kızıldı ama dibim kendi rengimdi ve bu görüntüyü hiç sevmiyordum. Artık boyayı aldım ama saçım şu an çok kötü çünkü 2 gündür yıkamıyorum. Temiz olmaması lazım. Her neyse, şimdi arka planda da Pelin. Bakalım, umarım güzel olur. Şöyle bir şey var. Ben hep saçım uzunken boyamıştım. Yani şu an saçım önceki yıllara göre daha kısa. Belki daha yoğun mu olur rengi bilmiyorum. Ama saatlerimiz de artık akşama geldiği için Belki size çok belli olmaz. O yüzden sabah göstereyim. Her neyse çok konuşmadan hemen geçelim. Çünkü çok heyecanlıyım artık. Bu saçlarımın boyanma vakti geldi. Evet, saçlarım şu an gerçekten çok kötü. Kaç kere demem gerekiyor. Şimdi saçımı hep boyadığım bir kıyafet var. Bayağı boya olmuş, kötü olmuş bir kıyafet. Bunu giyeceğim işte. Ve saçımı boyamak için şu şeyi de çıkaralım. Evet, bunu da şimdi koyacağız. Çok heyecanlı. Umarım güzel olur. Ve şunu göze alarak yapıyorum arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki kızıl saç bir ay boyunca akıyor. Yani akıyordan kastım cidden kıpkırmızı akıyor yani banyoda. Ve kıyafet olsun, yastık olsun, ben cidden kaç gün geçirdim öyle, hani bir bakıyorum kıyafetim beyazsa arkası full kırmızı falan. Yani o kadar illet bir renk ki yani sarı siyah gibi değil. Çok akıyor. Bir ay sonra duruluyor, hani bir daha akmıyor, böyle çok şey olmuyor hani. Ama bir ay boyunca bunu çekeceğim ve bir ay kaldı sınava. Yani sınava hazırlık sürecinde hep bu saçla uğraşacağım ama olsun, bunu göze alıyorum çünkü çok sıkıldım gerçekten.
Evet, video uzamasın diye hızlandırılmış çektim ve bir yandan Pelin'le konuşuyorum.
Evet dostlar, şimdi çayımı da aldım. Aslı'yı bekliyoruz, o da gelecek. Bunun analizini yapacağım. Yes.
Evet dostlar, şimdi hemen kahvaltıya gideceğim. Ne yaptığımı söyleyeyim. Şurada boş testlerim vardı, yapmamışım. Şu falan işte bunu bitirmiş oldum bayağı. Güzeldi bu kitapta. Evet, kahvaltıdan geldim. Şimdi bu parafın sosyal denemesinden 3 tane sosyal denemesi çözeceğim. Matematikten bir tane klasik her gün. Bir de bu ödevi artık yapayım diyorum. Çünkü kursumuz 3.45'te, 3.45'e kadar bitirmem gerek. Öyle. Şimdi kahvemi de aldım ve matematik denemesi yapacağım. Pelin'i bekliyorum. Dostlar şimdi saat doldurmuş bulunmaktayız. Yani aslında geçti bile, ben bir saat veriyorum. Her neyse, sürem cidden yetmiyor ve o yüzden bayağı düştü netim. 11 net oldu. Aslında hiç yanlışım yok ama böyle uğraşıp çıkmayan sorular var. Onlara çok üzüldüm. Yani sürem olsa belki biraz daha uğraşıp çıkardı. Çok üzüldüm o yüzden, neyse. Bayağı netlerimiz düşüşlerde. Şuna da bayağı şey yaptım. Neyse, ben bunların analizini yapacağım işte birazdan. Şimdi yani. Pelin de böyle çalışıyor. Evet dostlar, şimdi hazırlandım. Hazırlanmaktan kastım rimel. Neyse. Az önce YDS'den çıktım. İşte onu yaptım. 3 boş mu? 3 yanlış, 2 boş mu? Öyle bir şey. Her neyse. İşte kursumuz artık yüzeye geçti sonunda artık, lütfen yani. Çok iyi oldu. Oraya gideceğim. Hazırlandım. Evet, bu arada neler yaptım? İşte o size gösterdiğim Türkçeyi analiz ettim. Daha sonra matematik yaptım, klasik. Sosyal yaptım. Onları çekemedim çünkü çok yoğunum. Bir an önce YDS'yi yapayım, hazırlanayım, kursa gideyim diye. Ay, bir şeyleri kırıyordum, her neyse. Öyle. Şimdi YDS'de işte hocayla birlikte analiz edeceğiz. Öyle. Oradan gelince direkt Akın Dil'in tekrar derslerine yetişmeye çalışacağım. Sonra zaten saat 10 olur. Artık bilmiyorum vakit kalır mı bakalım inşallah. Ama çoğu şey yaptım. Ay, ışık gitti. Öyle. Şimdi kursa gidiyorum. Çok özledim kurs ortamını, arkadaşlarımı falan ve hocayı da çok özledim. Öyle. Odam çok dağınık gerçekten. Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben gideyim. Sonra kurstan sonra evde görüşürüz. Evet dostlar, şimdi yanıma bu ödevi alıyorum. Denemedeki yanlışlarımı soracağım. Bunu alıyorum. Bir de hocamın kitabını alıyorum. Bu üçünü alacağım.
Nasıl olmuş?
Vay, güzel olmuş. Canım babam.
Burası da bizim köylülere.
Neresi?
Karnaval.
Karnaval. He. Saçım çok belli oluyor güneşte.
Çünkü normalde böyle bir şarkı Sonra genel mitingleri ve şarkı söyler, o şarkı konserler.
YDS geldi. Olta gelmedi. YDS geldi. Nereyle nereye bağlanıyor? Boşluktan öncesiyle, boşluktan.
Evet dostlar, şimdi dersten çıktım. Bayağı yoruldum ama çok güzel bir tekrar oldu benim için. Evet, şimdi size ne aldıklarımı göstereyim. Böyle harita çıkardım. Dilsiz harita ve optik falan çıkardım. Optikle çözüyorum çünkü. Sonra Ertan hocam böyle 3 tane bize deneme ödevi verdi. YÖKDİL, LYS ve YDS. Bunları her gün işte haftada çözüyoruz 3 tane. Evet, bu ikisini aldım. Aslında Türkçe denemem vardı ama paragrafım daha iyi olsun diye bunu aldım. Normalde ben geçen sene 3, 4, 5 denemesini çözmüştüm. O yüzden sordum hani çok değişti mi? Değmez dedi. O yüzden onu almadım. Paragraf çok önemli zaten. Ve bunu şunu görmedim alırken. Böyle bir şeyleri varmış. Böyle kelime. Hani sözlükte anlamda çıkıyor ya, şu kelime neyi karşılıyor falan. Mesela istifade etmek, işte yararlanmak falan. Böyle çok güzel. Bunu görmedim alırken. Bayağı iyiymiş. Bunu da eve gelir gelmez bir tane çözdüm. Kamera sallandı. Gelir gelmez bir tane çözdüm ve bayıldım. Gerçekten çok güzelmiş. Bunu da sorarak aldım. Bunu önerdiler. Güzel bu da. Öyle. Bu arada şunu fark ettim. Ne zaman video çeksem planım aksıyor. Yani hiç çalıştığım gün çalışamıyorum. Daha az çalışıyorum. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Her neyse. Belki de bu izlediğiniz son ders çalışma günlüğüdür, bilmiyorum. Yani İkizler Burcu olduğum için fikrim değişebiliyor. Ama çekmek istesem de çekemeyeceğim. Çünkü sınava siz bunu izlerken 20 gün falan kalacak ve yani artık mezun olduğum için de risk atamam. Video çekmeyi şey yapacağım. İnşallah tabii ki sınav günü vloglamayı düşünüyorum. Sınav günü görüşürüz inşallah. Instagram'ı aktif kullanıyorum ama Literal Deniz. Ay bir an hatırlayamadım. O derece kafam artık yorulmuş. Literal Deniz'den bana ulaşabilirsiniz diyenlere bakıyorum. Öyle. Evet dostlar, video bu kadardı. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Biraz karışık oldu gibi çünkü 2-3 günü birleştirdim. Öyle. Umarım hepimiz için hayırlısı olur. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır diyorum inşallah. Dua edelim. Artık tevekkül zamanı. <laughs> Yani şu ana kadar güzel çalıştığımı düşünüyorum. Tabii illaki moral bozukluğu oldu. Ders çalışmayı bıraktığım oldu bir gün yani. <laughs> Ya bilmiyorum. Kendi moralimi çok kötü bozuyorum. Yani kendime güvensem her şey olacak ama neyse. Evet, dediğim gibi inşallah herkes emeğinin karşılığını alır. İnşallah bir talihsizlik çıkmazsa çekeceğim sınav günü vlog. Bakalım. Umarım güzel geçer ki güzel bir video olur. <laughs> Bakalım.
Evet, video bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bana sormak istediklerinizi de yorumlara ve DM'den ulaşabilirsiniz. Oradan sorabilirsiniz. Evet. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Peace out. <laughs> Peace out ne ya? Görüşürüz.